Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Va'fu anna va'fir lana adana alimen salihan ve la tusallid aleyhim zalima. Allahümme zid ve la tengus nimeten kesireten bi hürmetil Fatiha.
Mutlu Türk'üm diyene! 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 Askerinin yanında! Türkoğlu askerinin yanında!
Görüyoruz ki tüm
Savaş, savaşa girdik. Gerçekten savaşı gördüğüm oldu. Bu daha tecrübeli olduğumuzdan değil buralarda inşallah bize de bir görev düşerse her zaman hazırız. Ben hazırız diyorum.
Çocuklar geçelim önden. Oturun oturun oturun.
Ve bil ahireti hum yuqinun. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaik ve ulaike humul muflihun.
Çok saygıdeğer Gazi Harp Malulleri Dernek Başkanımız, değerli gazilerimiz, Ülkü Ocakları Başkanım ve değerli Türkoğlu vatandaşlarımız, değerli mehteran, kıymetli basınımız, bugün ülkemiz için çok önemli olan bir operasyon konusunda Türkoğlu'ndaki değerli vatandaşlarımızla beraber birlik, beraberlik, kaynaşma ve bu Afrin operasyonuna destek için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Öncelikli olarak duyarlılığınız için belediye başkanı olarak sizlere çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Gittim. Burada savcı olan değerli Necip savcımızın da kardeşiydi. Orada taziyelerimizi Türkoğlu adına ilettik. Değerli kardeşlerim, ülkemizde son yıllarda ölüm kalım meselesi haline gelen bütün dünyanın Türkiye'nin üzerinde oynadığı oyunları bozma operasyonlarından bir tanesi Afrin operasyonu. Daha öncesinde de Kudüs'le ilgili karar alınmıştı ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız, Devlet Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın dünyadaki ülkelerle yaptığı girişimler neticesinde bu oyun bozuldu ve Türkiye'nin muzaffer olmasıyla sonuca gidildi. Tabii bunu çok bariz şekilde gören insanlar da fazla değil arkadaşlar. Birkaç taneyi geçmez Ankara'da. Bunlardan bir tanesi ve en önemlisi devletimizin her zaman bekasını bizimle birlikte düşünen, zor zamanlarında devamlı makamlardan ziyade Vatan ve devlet diyen Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli. Ve ülkemizin zor zamanında her zaman reisimize ve Türkiye'ye destek veren bir lider, bir genel başkan. Ve kamuoyunda, halkımızda da bu birlik beraberliğe herkes saygı duyup vatanımızın bekası için bayrağımızın, bu şanlı bayrağımızın göklerden inmemesi için Cumhurbaşkanımızla beraber el ele siyaseti yürütmekteler. Biz her zaman Türk ulusu olarak on beş Temmuz'da ihtilale karşı nasıl oyunu bozduysak ondan sonraki ihtilallere ve operasyonlara karşı da her zaman dik durduk ve uyandık, oyunu gördük. Oyunu bozmak için de hep beraber mücadele vereceğiz.
Biz ülkenin birliği, bütünlüğü için her zaman meydanlardaydık, meydanlarda olmaya devam edeceğiz. Bizler bu ülkenin teminatı olan bozkurtlar olarak liderimiz Devlet Bahçeli ve Genel Başkanımız Olcay Kılavuzlu'nun emirlerini harfi harfine yerine getirmeye devam edeceğiz. Bugün ilk şehidi verdiğimizde şehidimizin bir vasiyeti vardı. Hepiniz görmüşsünüzdür. Tefeler'de benim adıma bir okul diye bir vasiyette bulunmuştu. Bugün müjdeli haberi al, daha önce almıştık, bugün de gerçekleşti. Ülkü Ocakları Genel Başkanımız bugün itibariyle saat dörtte Tefeler'e indi ve okul için çalışmalara başladı. Biz ülkücüler olarak ne zaman devlet sıkıştıysa, ne zaman devletin birliği, bütünlüğü söz konusu olduysa biz makamları, siyaseti veya herhangi bir çıkarı gözetmeden devletimizin yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Bugün burada toplamamızdaki amaç bu operasyonlarda bizim bir olduğumuz, birlik olduğumuz, diri olduğumuz ve halkımızın yanında olduğumuz, askerimizin yanında olduğumuzu göstermekti. Osman Başkanımla bunu paylaşırken kendisi sağ olsun beraber yapalım dedi ve bugün burada coşkulu bir şekilde beraber bu coşkuyu, bu mutluluğu paylaşıyoruz. Bizim amacımız bölmek, bölüştürmek değil. Bizim amacımız birleştirmek, çoğalmak. İnşallah bundan sonra da liderimizin gösterdiği hedefler doğrultusunda çoğalıp artacağız ve her zaman bu meydanlarda, bu bayrakla, bu şanlı bayrakla burada olacağız. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Osman, Osman buraya gel, buraya. Müdürüm şuraya, buraya bakarsan.
Tamam.
Hoş geldin.
Geç, geç canım oradan geç. Bir dakika.
Destek için geldiniz herhalde. Biz de bu üniformanın üzerine e, zırh diye milletin duasını giyiyoruz.
Gir abi.
İnşallah e, tüm milletin duası üzerimizden eksik olmaz.